Nevşehir'in ilçe ve beldelerindeki gelişmelerden ve çalışmalardan sizler için haber turu hazırladık.
Haber turu başlıyor.
Merkez Valisi İbrahim Şahin, Nevşehir Valisi İnci Sezer Becel'i makamında ziyaret etti. Vali Becel bu ziyaretin anısına Vali İbrahim Şahin'e hediye takdiminde bulundu. Daha sonra ise Vali İnci Sezer Becel, Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı Gönüllü ve Bağışçı İlişkileri Daire Başkanı Mehmet Akif Can'ı makamında kabul etti. Ardından Vali İnci Sezer Becel Başkanlığında ilgili kurum yöneticilerinin katılımlarıyla Valilik Toplantı Salonu'nda İl Hayvanlarını Koruma Kurulu toplantısı gerçekleştirildi. Sonrasında ise Vali Becel, aile ziyaretleri kapsamında Nevşehir'de ikamet etmekte olan Menevşe, Garipoğlu, Kürekli ve Tuzgöl ailelerini ziyaret etti. Vali Becel burada aile üyeleriyle sohbet edip küçük çocuklarla da bizzat yakından ilgilendi. Şimdi Acıgöl'deyiz. Acıgöl Kaymakamı Emine Karataş Yıldız, Karapınar İmam Hatip Ortaokulu öğrencileriyle birlikte Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmini izledi. Ardından Kaymakam Yıldız, Ahiler Kalkınma Ajansı tarafından sosyal gelişmeyi destekleme programı kapsamında verilen bilgilendirme toplantısına katıldı. Daha sonra ise Acıgöl Kaymakamı Emine Karataş Yıldız, T K D K İl Koordinatörü Sayın Recai Turan ile birlikte Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından desteklenen ve tamamlanan projeleri inceledi. Kaymakam Yıldız ilçede çalışmaları devam eden sosyal ve ekonomik kalkınma ve turizm altyapısının geliştirilmesi gibi tamamlanan projelerin örnek olacağını belirterek incelemelerden duyduğu memnuniyeti ifade etti. Şimdi Ürgüp'teyiz. Ürgüp Belediye Başkanı Mehmet Aktürk, belediye çalışanlarının maaşlarına yansıtılan standartların üzerindeki iyileştirmeler nedeniyle düzenlenen teşekkür programına katıldı. Şimdi Avanos'tayız. Avanos Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından kültürel ve sanatsal etkinlikler kapsamında başlatılan temel fotoğrafçılık kursu bilgilendirme toplantısı Birim Müdürü Kadir Haklı, kurs hocası Mustafa Taşkın ve kursiyerlerin katılımıyla gerçekleşti. Şimdi Hacı Bektaş'tayız. iki bin yirmi yılında Hacı Bektaş Belediyesi tarafından başlatılan ve şu anda Halk Eğitim Merkezi bünyesinde çalışmalarına devam eden SEMA ekibiyle Hacı Bektaş Kaymakamı İbrahim Engin Şenay ve Hacı Bektaş Belediye Başkanı Arif Yoldaş Altıok düzenlenen programda bir araya geldi. Şimdi merkezdeyiz.
Nevşehir Belediyesi Turkuaz Masa ekipleri tarafından Hacı Bektaş Veli Üniversitesi öğrencilerine ikramlar dağıtıldı. Daha sonrasında ise sınavları biten öğrenciler memleketlerine uğurlanmak üzere terminale bırakıldı. Acıgöl Esnaf ve Sanatkarlar Odası Genel Kurulu'nda yapılan seçimle göreve gelen Başkan Ekrem Kılıç ve Yönetim Kurulu üyeleri Başkan Pınarbaşı ile görüştü. Nevşehir Simya Koleji ile Eğitim Bir Sen İl Temsilciliği arasında iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı kayıtları için indirim sözleşmesi yapıldı. Bugünlük de haber turumuzun sonuna geldik. Bir sonraki haber turumuzda görüşmek dileğiyle. Takipte kalın.